Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da sizlere çıkartma işleminden bahsetmek istiyorum. Öncelikle gerekli dokümanımı oluşturayım. Ders yetmiş nokta H T M L dedim. Kodlarımı da çağırdım. Script etiketlerimi de açıyorum. Şuraya bir tane yorum satırı oluşturuyorum ve diyorum ki çıkartma işlemi dedim ve tekrar en basit yöntemi göstermek istiyorum. Arkadaşlar document nokta write diyorum ve diyorum ki ben bir şey yazdıracağım ekrana. Bu yazdıracağım şey de örneğin şu olsun. yirmi beş eksi beş işlemi. Ben bunun cevabını bilmiyorum. Yani bu yirmi beş eksi beş olmayabilir. Yani atıyorum dokuz bin dokuz yüz seksen falan olur. Eksi deriz. iki bin üç yüz deriz mesela. Atıyorum tam bunları. Şimdi bunu bana yazdır diyorum böyle. Bu işlemi bana yazdır. yirmi beşten beşi çıkart ve ekrana göster diyorum. Geliyorum klasörüme. Ders yetmişi açıyorum arkadaşlar. yirmi beş eksi beşten yirmiyi burada görüyorum. Şimdi koduma geri dönmek istiyorum. Şöyle bir eksi daha diyeyim. Bir beş daha çıkartayım arkadaşlar. Yani böyle çoklu işlemi desteklediğini göstermek için bunu yapıyorum. Burada çok işlem yapabilirsiniz. Sadece iki sayıyı çıkartmıyor bu. Geldim. on beşi bekliyorum. Yeniden yükle dedim arkadaşlar. yirmiden beş daha çıkarttık. on beş kaldı. Tamam. Şuraya bir B R yazmak istiyorum. Kendinden sonra gelecek olan ekrana gelecek olan yazı bir alt satırdan başlasın diye B R yapıyorum. Sonra geldim arkadaşlarım. Diyorum ki ben bir de değişkenlerle yapayım bu işlemi diyorum. Onun için de var sayı bir adında bir değişken tanımlıyorum. Diyorum ki bunun değeri yirmi yedi olsun. Bir sayı daha tanımlayayım. Var sayı iki mi olsun bir de benim. Pardon. O da neye eşit olsun? O da on üçe eşit olsun. Sonra diyorum ki document nokta write diyorum. Burada o işlemi yapıyorum ama bu sefer değerleri vermiyorum da değerleri almış olan değişkenleri yazıyorum arkadaşlar. Diyorum ki sayı birden, sayıdan değil tabi, sayı birden bana sayı ikiyi çıkart. Ve sonucunu da ekrana yazdır. Şuraya da B R'mizi atalım. Sonra unutuyoruz. Tamam. Yaptık bunu da. Geldim arkadaşlar. Yeniden yükle diyorum. on dördü görüyorum arkadaşlar. Yani sayı bir eksi sayı iki yirmi yedi eksi on üç yerine geçiyor. Çünkü sayı bir yirmi yediyi tutuyor. E sayı iki de on üçü tutuyor arkadaşlar. Böylelikle, böylelikle değişkenlerimizi de böyle incelemiş oluyoruz. Daha ayrıntısına inmiş oluyoruz. Tuttuğu değerler bunlar. Yani burada yirmi yedi yazıyor. Burada da on üç yazıyor. İkisini birbirinden çıkartıyor ve bana ekrana yazıyor arkadaşlar. Tamam diyorum. Bunu da geçiyorum. Diyorum ki var sayı üç diyorum. Onun da değeri on dokuz olsun. Var sayı dört diyorum arkadaşlar. Onun da değeri beş olsun. Bir tane daha demek istiyorum. İstediğiniz kadar diyebilirsiniz. Var sayı beş diyorum arkadaşlar. Eşittir. Onun da değeri iki oldu. Şimdi diyorum ki benim bu değişkenlerim işleme tabi tutulabiliyor. Nasıl yani? Mesela şurada sayı bir eksi sayı iki diyerek değişkenleri işleme tabi tuttuk. Madem öyle ben bunların hepsini bir işleme tabi tutayım ama tek değişkende biriktireyim sonucu. Yapamaz mıyım? Yapabilirim. Nasıl yaparım? Var sonuç diye bir değişkenim olur benim. Onu da neye eşitlerim? Sayı üç eksi sayı dört eksi sayı beş. Şimdi dedim ki buna sayı üçten sayı dördü çıkar. Sonra da gel sayı beşi çıkar. Doğru mu? Doğru. Bu değerler nerede tutuluyor şimdi? Bu, bu işlemin bir sonucu var ve bu değer bir yerde tutuluyor. O da nerede? Sonuç değişkenimde tutuluyor. Çok mantıklı. Ama bir de bunu ekranda görmek isterim. Dedim. Bütün değerlerimin tutulduğu sonuç değişkenimi ekranda göster diyorum. Kodum kaydedildi zaten. Geldim arkadaşlar. Yeniden yükle diyorum. on ikiyi de burada görüyorum arkadaşlar. Bu on iki nereden geldi? on dokuz eksi beş on dört. iki daha çıkarttım arkadaşlar. on iki. Cevabım da burada. Çıkartma işlemimiz de böyle yapılıyor arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Sağlıklı günler.